Merhaba İzle Öğren değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Büyük meydan okuma. Burak Özçivit, oğlumu Neslihan'dan ve benden kimse alamaz. Tüm detaylar. Onlar benim haberlerimde. Kanalıma abone olmayı, bildirimler açmayı ve haberler tuşuna basmayı unutmayın. Feed'ime gitmeden önce beğen butonuna tıklayın. Kanalımı takipte kalın. Ünlü oyuncu Burak Özçivit, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla dikkat çekti. Son zamanlarda sosyal medyada dolaşan söylentiler ve dedikodular. Özçivit şunları kaydetti. Eşi Neslihan Atagül ve oğlu Karan ile mutlu bir hayat yaşadıklarını ve hiçbir şeye izin vermeyeceklerini vurguladılar. Hayatlarına kimsenin karışmaması. Burak Özçivit'in sözleri, oğlumu kimse alamaz. Ben ve Neslihan adlı yapıt, magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Geçtiğimiz günlerde bir röportaj veren Burak Özçivit, samimi açıklamalarda bulundu. Ailesiyle ilgili sorular. Özçivit, son spekülasyonlara sert tepki gösterdi. Özellikle oğlu Karan için. Oğlumuz bizim en değerli varlığımızdır, tıpkı bütün aile. Ne olursa olsun oğlumuzu Neslihan'dan da benden de kimse alamaz. Duygusal bir açıklamada, bunu kimsenin kabul etmesine izin vermeyeceğim, dedi. Ünlü aktör açıkladı. Bu konuda çok sağlam ve cesur bir duruş ve ailesinin güvende olduğunu vurguladı. Burak Özçivit ile Neslihan Atagül uzun yıllardır evliler. İkili, paylaştıkları mutlu anlarla hayranlarını mutlu etmeyi başarıyor. Ara sıra sosyal medyada. Çift, oğulları Karan ile küçük ama keyifli bir hayat yaşıyor. Özçivit, eşiyle ilişkisini de şu şekilde dile getirmiş: Neslihan en büyük destekçim. Hem hayatımda hem işimde yanımda. O benim ruh eşim. Burak Özçivit'in açıklamaları şöyle. Son zamanlarda bazı medya organlarında dolaşan ailevi sorunlara dair söylentiler. Fakat Burak Özçivit ise böyle bir haberin doğru olmadığını sert bir dille yalanladı ve tüm spekülasyonların aile hayatına zarar vermeyi amaçladığını söyledi. Bazen maalesef insanlar yalan bilgilerle haber üretiyorlar. Neslihan'la her zaman birbirimize karşı saygı ve sevgiyi ön planda tutuyoruz. Bu nedenle önünde eğilmeyeceğiz. Hiçbir söylenti veya yanlış bilgi yok, diyerek söylentilere karşı net bir tavır takındı.
Öte yandan Neslihan Atagül sessizce onayladı. Kocası Burak Özçivit'in açıklamalarına hiçbir şekilde yanıt vermemeyi tercih etti. Sosyal ağlar. Bu durum çiftin arasındaki güçlü bağı bir kez daha ortaya koydu. Ve birbirlerine duydukları güven. Atagül genel olarak bilinir. Özel hayatı hakkında konuşmaktan kaçınan ve bunu gizli tutan bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Burak Özçivit, ailesinin huzuru için her şeyi yapmaya hazır olduğunu belirtti. Özçivit, ailesinin kendisi için öncelik olduğunu belirten, elbette kariyerim çok önemli. Ama en değerlisi ailemdir. Onlarla vakit geçirmek ve onları mutlu görmek bana güç veriyor. Hayatın gerçek anlamı, ailenin her zaman ilk sırada geldiğini vurgulamaktadır. Gerçek şu ki, Özçivit ve Atagül'ün birlikte vakit geçirmeyi zorunlu hale getirdi.